Artvin Merkez Kafkasör Kayak Merkezi'nin hemen yakınında böğürtleni çekiyorum. Bu aşağı rakımlarda Temmuz gibi olgunlaşmıştı. Burada şu anda olgunlaştı. Gerçekten çok güzel lezzeti olan, çok da faydası olan bir meyve böğürtlen. Ama bu tabi bunun özelliği bunlar organik, doğadan tamamen. Böyle e, burada yol kenarında bu sene bayağı güzel vermişler. Bakın şuradan şöyle biraz daha yakından da çıkabiliriz. Genelde yağışlı olan mevsimlerde çok çabuk bozuluyor bu böğürtlen. Hemen e, meyve yapısını bozuyor. Özellikle bunlar renkli orman meyveleri diye geçiyorlar. Birçok faydası olan meyve bu. Bu sene bayağı da yol kenarında var. Çok da güzel tadı, lezzeti de güzel. Şöyle şurada da var. Farklı türleri de var bunun. Ama burada tek bir tür var şu anda. Diğer türleri göremiyoruz. Şöyle yaklaşık bin beş yüz, yok bin yedi yüz metre rakımda Ladin Ormanı'nın hemen kenarında, yol kenarında bolca göknarların, ladinin ve böğürtlenin olduğu bir yer burası.